Merhaba, iyi günler dilerim. E, Portik Yazılım'dan Vedat ben. Bugün sizlere cari risk raporunu göstereceğim. Öncelikle raporumuzun parametrelerini açalım. Raporumuz e, iki tarih aralığında belli e, bazı bazı verileri getirmektedir ve aynı zamanda siparişin durumuyla alakalı da filtre verebiliriz buradan. Ek olarak bakiyeli hesaplar ve bakiyesiz hesaplar olarak iki tane listeleme türümüz var. Öncelikle bu şekilde bir ekrana alalım veriyi. Burada gelmeyen sütunlarda e, carinin grup bilgileri de vardır. Burada sadece cari ünvan bilgisi var. Burada carinin son bakiyesi ilgili tarih alanına bakmıyor. Talep edilirse bakılabilir. Hemen bunun yanında nakit tahsilat, nakit ödeme, kredi kartı, şirket kredi kartı, gelen havale gibi bilgiler e, ön tarafta seçmiş olduğumuz e, tarihe göre işlem yapmaktadır. Yani o iki tarih aralığındaki toplamı getirmektedir. Aynı şekilde e, bekleyen kendi çekimiz, bekleyen müşteri cirosu çeklerimiz de güncel bilgileri getirmektedir. O tarih aralığına bakmıyor. E, bekleyen alınan sipariş tutarı ve bekleyen verilen sipariş tutarı aynı şekilde güncel bilgileri getirmekte. Burada kısmi olarak aktarılan siparişlerin kalan e, miktarının, bekleyen miktarının net birim fiyatla çarpılıp üzerine K D V eklenip toplam tutarının gelmesi gerekiyor buraya. Ek olarak da son fatura tarihimizde ilgili cariye e, kesilen veya iade alınan veya satın alınan e, fatura ifade etmektedir. Mesela buradaki bin beş yüz lira normalde sipariş listemizi açsak şuradan dört bin beş yüz lira olduğunu göreceğiz ama raporumuzda bin beş yüz lira. Neden? Çünkü bunun e, kısmi olarak aktarılması yapılmıştır. Hemen bakalım. beş adet kalmış. beş adet de iki yüz elli çarpıp artı K D V yapıp K D V dahil olarak şuraya getirmekteyiz. Bu ve buna benzer raporlar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.